Arkadaşlar merhabalar. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi beş Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi arkamda tarihi binaları, binaları görüyorsunuz değil mi? Şimdi şöyle, e, bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın, e, ön tarafta da var. Çevrede de var. Yeniden düzenlenmiş, yani restore edilmiş ama, e, en azından cephesine dokunulmamış. Cephesine dokunulmamış. Şöyle bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ee, yani diyeceksiniz ki e, nasıl bu günümüze kadar kalmış? İşte bazıları, bazıları e, daha önce çekmiştim öyle videoyu. E, tekrar ediyorum, ön cepheyi şey yapıyorlar, koruyorlar bir şekilde, arka taraftan destekliyorlar. Şimdi bakın arkadaşlar, e, burası için emin değilim. E, şimdi bir yere geleceğim. Bir yere geleceğim. Bakın, e, bu sokağa doğru giriyorum. Bakın caddeye doğru giriyorum. Sanki tarihin içine giriyorum arkadaşlar. Bakın. E, adamlardaki tarihe saygıya bak. Yani tarihin ne derler? E, geçmişe, köklere saygıya bak. Soya saygıya bak. Yani e, mimarinin de soyuna, soyuna saygı. Ee, anladınız, anla, anlatabiliyor muyum? Şimdi bakın arkadaşlar. Evet, binaları gördük değil mi? Görüyoruz. Şimdi şöyle tarihin içine doğru girelim edeceğim arkadaşlar. Şimdi işte Adnan Menderes hatırdan bahsederiz değil mi? E, yaptığı iyi şeylerden bahsederiz. E, bazı kötü şeyler de yaptı ama bu sahiden kendimi yaptığı iradesiyle, inisiyatifiyle yoksa silah mı dayadılar? Biliyorsunuz İstanbul'daki tarihi yerleri, birçok tarihi yeri e, yıktırdı. O mu yıktırdı bilmiyoruz bakın. Bunun teyide, teyide muhtaç edilmesi lazım. Ben Adnan Menderes'ten pek beklemiyorum. <clears throat> Çoğu yeri yıktırdı. Ee, işte e, Aksaray biliyorsunuz, Vatan Caddesi öyle değildi, açıldı, yıkılarak açıldı. Sebep ne arkadaşlar biliyor musunuz? Efendim yol darmış. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın burada, burada burası da yol, yol dar. Ha? Şimdi burası yol dar diye buraları sağlı sollu yıkmak mı gerekiyor? Bir başka örnek, e, misal e, Bedrettin Dalan arkadaşlar. Bedrettin Dalan e, Tarlabaşı Taksim arası e, dar diye, dar diye yıktırdı arkadaşlar. Yani yıktırdığı birçok yer var. <coughs> Aklıma geliyor. E, cadde dar diye yıktırdı. Oradaki bir sürü tarihi iki yüz yıllık işte Rum evleri olsun, tarihi yapılar olsun hepsi gitti arkadaşlar. Buldozerin altında kaldı.
Bakın adeta tarihin içindeyim şu anda. Tarihin kucağındayım. O İngiliz gencin dediği gibi bana sekiz yüz yıllık tarihimizin olması bana dedi güven veriyor dedi. Bana güven veriyor dedi arkadaşlar. Yani bir çocuğun, çocukların anne babasıyla beraber büyümesi, çocukların ana annesiyle, baba annesiyle, dedesiyle, büyük dedesiyle beraber büyümesinin verdiği güven, kültür aktarımı, e, biteviye, aralıksız, sekteye uğramadan arkadaşlar. Tamam mı? Bu sağlam yapar. O insanı, insanları sağlam yapar. Ne olur? Rüzgarlardan etkilenmez. Fırtınalardan etkilenmez, ayakta durur, sağa sola sapmaz. Kötü yollara gitmez. İşte bunu şey yaptılar bizden. Bunu kopardılar, aldılar. Salak salak dolaşıyor şimdi millet ortalıkta. Ne idüğü belirsiz, nereye ait olduğunu bilmiyor. İşte niye? Her açıdan geçmişle olan bağımızı kopardılar. İşte mimaride de, şehirlerde de. Ne yaparmış Osmanlı? Ee, mimaride kuşları, kuşlar için bile, e, kuşların kalması için bile yer ayarlarmış. Yer, yer yerleştirilmiş yani. Yorgun, yorgunum bu arada şey yapıyorum. Yani kuş yuvaları yaparmış. Bakın bu da kilise. Aynı düzen, kırmızı tuğla. Bakın bu da kilise. Ne kilisesi? Saint Cyprian. Allah Allah. Ee, Parish Church of. Buyurun. Hadi. Bunlar da yeni yapılar. Nereden baksan yani yine baksan bir elli yıl, bir yüz yıl var yani. Belki daha fazla, bilmiyorum, emin değilim ama e, diğerleriyle mukayese edersek yeni kalıyor. Yine karşıda bir tarihi yapı daha. Evet. Karşıda arkadaşlar Francis Holland adına yapılmış Church of England, yani İngiliz Kilisesi, yani bizdeki karşılığı hilafet olmayan kaldırılan, bak onlar kendileri kaldırmadılar Church of England'ı. Tamam mı? Bizde hilafeti kaldırdılar arkadaşlar. Bakın onun, yani hilafetin okulu arkadaşlar, mektebi ve sadece kızlar için bu. Ee, evet arkadaşlar. Ee, İngiliz Kilisesi'nin yani hilafetinin e, okullarından, mekteplerinden biri. Burası sadece kızlar için. Mesela bizde ayır, ayrım yapsan kız erkek diye e, şey derler mesela, gerici derler değil mi? Ama burada öyle bir şey demiyorlar. E, bu arada hemen karşımızda <laughs> Mümtaz Restoran var arkadaşlar. Şöyle Mümtaz Restoran'ı da görelim.
Görelim Mümtaz Restoranı. E, kapıda bir Türk konuşuyor. Evet arkadaşlar. Kiliseyi bir de bu açıdan görelim. Şimdi etraf bir de yeşil arkadaşlar. Yani alabildiğine yeşil. Ee, yeşili de ihmal etmemişler. Yani en azından ormanın içinde hissediyorsun bazen kendini. Ee, abartı gibi oluyor ama bakın diğer taraftan arkadaşlar. Yani burası, bu sokak dar diye, bu cadde dar diye bura, buraların yıkılması mı gerekiyor? Neyse. Evet arkadaşlar. E, bunu paylaşayım dedim. Yani geçerken geçerken etkileniyorum devamlı. Ee, fotoğraflıyorum. Sanki böyle tarihin içindeyim. Tarihin içinden geçiyorsun böyle yedi yüz yılın, sekiz yüz yılın içinden geçiyormuş gibi. Ee, <clears throat> bugün arkadaşlar otuz Mayıs iki bin yirmi beş e, Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Evet, yani bizim bizi mimaride de soysuzlaştırdılar. Şehirlerimizde de soysuzlaştırdılar. Tarihi yapılarımızla olan bağımızı keserek de e, soysuzlaştırdılar. E, yani e, şeyi, o mimari, mimarinin geçmişini, soyunu, soyunu, soyuna, soyuna kibrit suyu, kibrit suyu ektiler arkadaşlar. Kibrit suyu döktüler. Bizim Kıbrıs'ta şeyin dediği gibi Atilla'nın e, adam ağaç şeyi kesiyor diye, ağaç e, televizyon e, sinyallerini kesiyor diye e, bize bağlayacaktı televizyon. E, o zaman T R T, bundan kaç sene önce T R T Int International baktı şeyi kesiyor ağaç. Dedi ki şey, gidin dedi şey yapın dedi. E, çamaşır suyu, hay, e, çamaşır suyu dökün dedi dibine. Dedim sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Lanet olsun izlemem dedim o telefon, şey, televizyonu. İzlemedim de. O ağaçtan kıymetli olamaz dedim televizyon. Bu nasıl bir kötülük dedim ya. İşte <laughs> bir gün geldiler bizim geçmişimize, geçmiş soy ağacımıza, ağacımızın dibine çamaşır suyu döktüler arkadaşlar. Kezzap döktüler.
Evet. Ama hala kafam takılıyor. Siz de yazarsanız. Adnan Menderes'e bu yaptırtıldı mı? Bu tarihi yapıları neden kır, yıktı? Neden yıktı ve hala da devam ediyor arkadaşlar. Hiç saygı diye bir şey yok. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Tarihi, e, tarihi e, <laughs> ne bileyim Bizans taşlarını alıyorlar, inşaatlarda kullanıyorlar. Bakın tarihe saygıya bak. E, işte Bizans, Roma, tarihten kalan büyük büyük taşları alıp e, tuvalet taşı olarak kullanan da var. İnşaatlarda kullananlar da var arkadaşlar. Bu kadar kötü, kötüleştirilmiş bir e, topluluk. Çoğu yani. Her açıdan salaklaştırılmış, aptallaştırılmış, bencil, e, egoist, pardon egoist Türkçe değil. Yani falan falan. Peki. Siz de arkadaşlar yazarsınız yorumlara. Bir daha bakın şu güzelliğe. Şu tarihe bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Yani bi, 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 biz mi şeyiz ya? Biz mi salağız? Falan falan neyse. Kolay gelsin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Paylaşalım. Beğenelim. Şu sans sansürü geçelim arkadaşlar. Takıldık kaldık. on dokuz binde takıldık kaldık abone sayısı olarak.